Mehmet uzaklaş lan. Mehmet öpsene şunu Mehmet. Mehmet öpsene niye biz merak etti ya Mehmet. Mehmet.
Yenge bu dans ediyor ha.
Ya görüyor musun?
Ele bak.
Nur'un çocuğu ondan.
Her yer oynarsın. Tek 20 lira can sana laf sok deyin hadi.
Ne? Nasıl yani?
Sweetheart. Sweetheart.
Nasıl yani?
Şaka yapıyorum aşkım.
Aç şunları dolaba geri koy.
Damla kesene bereket.
Şunları dolaba geri koy. Poşette.
Nerede yiyeceksiniz anne?
Anne yerde yiyelim.
Anne yumurtayı kırsana.
Yumurta. Çok kalabalık çünkü yerde rahat olur.
Çarşaf ne?
Ama aşkım keşke soğuk kola alsaydın ya.
Kirli de çarşaf o kirli attım yıkayacağım diye.
Senin masa örtüsünün birini ben verseydim sana.
Hadi gel.
Ay.
Esmer'i mi? Esmer numara yazıyor diye buradan abi.
Şuna soğan da mı koysaydık anne?
Hangine?
Başka bir şeyden değil.
Pul biberli şunu. Al bunu.
Kızcağız bile bilinçli yapmıyor yani.
O kurudu artık aşkım. O
Bilinçli yapsın.
Ha?
az önce olsaydı kurudu artık anne.
Olur kız ne olacak?
Ha? Çatı çatı kuruttuk ya.
Ya Güneş.
Sere bak.
Ya Güneş. Versene bana limon.
Gevşek.
Limon ver.
Şu cam Mehmet, Mehmet.
Şahin sana ne abi? Sen karılara söylüyorum. Sana ne oluyor?
Anne dur bir dakika.
Git yayın.
Mehmet ne olursun kapat şu kapıyı.
Anne.
Ay üşüdüm annem, ben bugün yoruldum.
Evet ben de üşüyorum, ayağım da üşüdü ya.
Aşkım karşıdan yayın açık oradan gözüküyor. Ben ne bileyim.
Ben üşüyorum.
Kızı benden adım ey.
Şurayı sen bari kapatır mısın?
Aşkım limon yok.
Yok mu?
Gözüksün ne olacak ki?
Yenge limon yok ya.
Tamam neyse.
Ne yapacağız? Size güle güle.
Niye taşınacağım mesela? Ay bırak.
Allah'a emanet olun baba. Orada bizi unutmayın ha.
Gezmeye gelirim.
Sen de Güneş gelmiyor mu?
İstanbul ne ya?
Hazelim.
Tanımayız etmeyiz orada manyak mısınız?
Oh kadınım, oh aşk kuşum benim ya.
Gelmiyor musun? Beşiktaş'a gidiyoruz mu?
Hazelim. Hazelim buraya bir altın madeni atar mısın bacım son kez?
Hadi.
Neyse İstanbul'da kız var, ben de geliyorum.
Yayını kapatacağım birazcık ya.
<laughs>
Kafamı dinleyeyim Hazelim.
Nur'u kaldırır mısın?
Tik tak.
Cengiz ne yapıyorsun?
Tik tak.
Mesiva daha ilk defa konuştum bacım. Ayıp senin yaptığın ya.
Saat 4 olmuş ha, geç kalacağız harbiden.
Nur nerede?
Ne kadar samimiyetsizler değil mi? Bak şimdi öpüyorum.
Yazıklar olsun ya.
Ya gel.
Şuna da pul biber koyalım. Şuna da pul biber koy. Şuna yumurtaya.
Neye?
Ama soğudu mu bu yer?
Anne yumurtaya koy.
Ha?
Pul biber koy. Koy güzel oluyor.
Esmer buradan numara yazma.
Al.
Özelden yaz.
Yere koy.
Sen ne yapıyorsun anne, nasılsın? Bebek.
Sen bakma kuzum Mesiva böyle varlıklarına.
Bir şey söyleyeceğim. Kız Güneş'e ikimizin sadece biletini atmış aşkım.
Aynı yerde oyuncu olacak aşkım.
Ayrıca bana bugün hiçbir şey atmadınız yani.
Benim karım o.
Gerçekten. Yani hiçbir şey atmadınız cidden.
Güneş bir bardak su verir misin?
Tebrik ederim. Harbiden hiçbir şey atmadınız ya.
Bu ne bu zeytin?
Gel
Ya Mila hoş geldin aşkım. Mila'dan altın madeni geldi.
Hadi elim kurban oldum. 4000 alalım.
Su arkandan su akıyor.
Hatun gelsene.
Al sana turşu.
Bidonu verelim.
Çıkarsana lan sen ne alacaksın?
Ne yapayım ki? Ya.
Ya lanet ya.
Güneş hadi otur ablam.
Otur hayatım.
Ya User çok teşekkürler.
Takip.
Yavaş lan.
Ne bileyim hani iyi misin?
User ya ne olur bana güzel bir şeyler yap.
Takip isteği gönderdim.
Bugün dün söz veren user mısın sen?
Görüşürüz aşkım. Ya da devam edelim mi?
Kimse bir şey atmadı bana ya. Evi taşıyacağım ya.
Edelim.
Bura 3 tane motor gelse bura takip sıralamada bayağı gelir.
Yemek yiyorum o arada, kusura bakma, olur mu?
3 tane motor.
Sağ ol kuzum.
Ya.
Ya user çok sağ ol.
Ah. Tamam.
User sana ne?
Ne yapayım?
Ya sana ne?
Benim delirdik ya.
Allah Allah okuma boş ver.
Kimin açma?
Galeye bile alma.
Ne? Kimin açma?
Ne insanlar var ya?
Bir daha buna açılma.
Ağzı olan konuşur.
Aynen. Ha, durduramıyor. Normalde hiç durduramıyor, böyle hiç durduramıyor.
Bardak da ben de kola onda.
Ayıp ya. Vallahi açamıyorum, yemin ederim.
Ver şunu.
Al ben de söylüyorum sana.
Hı. Hı.
Bak nasıl?
Ya şey yok ortada ya.
Çay bardağını versene. Bir şey yok.
Benim kızın adı neydi?
Hı.